Selam millet, ben Rnow. Arkadaşlar çok üzücü bir haberle karşınızdayım. Ne yazık ki arkadaşımın hesabını dızladım.
Lan.
<laughs> Ona özel bir üzücü haber. Beyler şaka maka cidden üzücü bir haberle karşınızdayım. Hesabım gitti. Evet. Neden? Çünkü e-posta şu telefon doğrulaması istedi. Sizde de olmuştur herhalde şu 30 günlük doğrulama hatırlat falan filan. Bende de o çıktı ama telefonun sim kartını değiştirdiğim için o eski telefonda kaldı ve hesabım kilitlendim artık.
Arkadaş kısacası salak.
Ne alaka? Bu arada çok güzel aldım ikisini de ya. Hiç gidip Mit. Beyler yani hesabım bir tık gitmiş olabilir. 1000 TL'lik hesabım. Yani toplasan en az 10.000 VP'si var galiba. En az 10.000
Mid var. Karambitini ben aldım <laughs> hesabını.
Yani zaten ya benim olan bana önemli olan şey değil. Bu arada sen oyna sonra konuşurum. Benim için önemli olan şey VP değil yani para değil. Zaten çoğunu ben yatırmadım. Sadece Asil Vandal'ı ben aldım. Asil Karambit'i şu anki hesabına çöktüğüm arkadaş bana hediye etti. Bu hesabı da bana hediye etti. Çok sağ olsun. Bakın şu vandallara falan ya. Adam ya, operatörde diskim var. Başka yok. İşte o şekilde onu da bana hediye etti. Çok teşekkür ederim tekrardan. İşte o Karambit'i de hediye etmişti.
Bir şey değil bebeğim.
Sonra Yelpaze'yi bir tane abi hediye etti doğum günümde.
Sen de ne beleşisin lan?
<clears throat>
Sana Karambit'le RGX Vandal'lı Yon operatörle hesap verdim. RGX Bak neyse işte o.
Tamam. <clears throat> Kardeşim bir susar mısın? Şurada bak konuşma yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra bir saniye. Oynarken çok konuşamıyorum da. Ondan sonra arkadaşlar ben nerede kalmıştım hatırlıyor musun?
<laughs> Bir dakika dur.
Ben nerede kaldığımı unuttum.
<coughs> Ölüyorum.
<clears throat> Allah rahmet eylesin kardeşim. Mağarada mı bu, nerede?
Ölüyorum, Allah rahmet eylesin.
Evet arkadaşlar oyunu siliyorum bu saatten sonra. <laughs> Gerek kalmadı oynamam herhalde.
Oo, ışık muhafızı şerif böyle çiv çiv piu piu.
Bak bende de yamacı var.
Ama benimki çiv çiv piu piu ediyor.
Olsun benimki de ne diyor? Benimki de pıf ediyor böyle. Asıl önemli şey olan benim için parası değil, şeyi değil. Benim manevi değeri. Ben o hesapla yıllar geçirdim. O Diamond'a çıkmak için çok uğraştım.
Arkadaşlar abonelerim kesinlikle ailem, hepiniz çok.
Özleyeceğim. Tamam mı? Özleyeceğim. Onun için içindeki o hediyeler benim manevi değerim. Madeni, maden. Ben bunu hep madeni deyip duruyorum.
Sen madeni para mısın?
<laughs> Manevi değerler yani benim için üzüldüğüm şey. Zaten para istediğimde yanımdaki arkadaştan kapıyorum yani. O yüzden sıkıntı olmuyor benim için.
Lan.
Ben hesabımı özledim. Geri kurtarmaya çalışacağım. E-postalar vesaire.
Hesabını kurtarma da şu hesabını geri alayım.
Kurtaramazsam belki bu YouTube hesabı da gidebilir çünkü ona bağlıydı galiba.
Sarsayım mı seni kardeşim?
Yapma.
Güzel kollarımla.
Ya oğlum bir dur şurada bir Allah Allah acıklı bir şey konuşuyoruz şurada.
Va. Va.
İşte bu kadar pislik ve zengin bir arkadaşım var. O yüzden zengin olduğu için ben burada kolumu içerim.
Kola. Kardeşim kolayı kenara atacaksın.
<laughs> Bir tane video geldi aklıma. Şeydi, birisi fantastic diyor. Kadın da şey diyor. Coca-Cola. <laughs> O video çok iyi, onu biliyor musun?
Hayır.
Nasıl?
Bırak.
Bekle, bırak oyunu. Gel arkaya, şunu izle. Attım, izle.
Koru beni, şuradan koru. Al şu silahı.
Tamam, koruyorum.
Funa uzilimbana ndi anthu bwanji? Eh? Mzungu sunamuonepo?
Hi.
Hi.
Fantastic.
Korudum kanki.
Coca-Cola stick.
<laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Oğlum çok iyi. Ama sizleri seviyorum. <laughs> Nereden geldim bu kadar bilmiyorum. Aslında üzülüyorum, ağlamak istiyorum. Ama ağlamamı diren diren yanımda sağ olsun zengin züppe bir arkadaşım var. Bu ne yapıyor amına? Biz burada bu duygusal... Ver hesabım 10.000 VP değerindeydi, yani 1000 TL falan.
Oh!
O zor baya.
Adamın vuruşuna ben rahatladım bu arada.
Bu arada zor oldum ben. Zengin misin onu söyle.
Hayır.
Değilmiş. Arkadaşlar en iyi arkadaşım değil bu saatten sonra. Vazgeçtim.
Ne? Bu eli alsın, bak bu eli alsın göt, bu eli alsın göt.
Zengin de bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kendisine zengin değilim diyor. Ya şimdi belki millet yani şey benim yoruma katılmıyor olabilir ama daha 15 yaşında, öyle düşünün yani, işe falan gitmiyor. Anasını satayım, her yeni gelen seti alıyor. Gitti Champions setini aldı. Göstersene falan. <laughs> Bıçağa bak, Quentin'e bak.
Kardeşim ben yatırımcıyım.
Deli bak, Arcane Şerifi var. O seti bile aldı.
Kardeşim.
Deli Pop bıçağı da.
Ayın 12'sinde okulların açılışı, Bitcoin yükseliyor.
Arcane Şerif, Arcane Şerif çok iste, çabuk iste, çabuk iste, çabuk iste.
Aldım. Ah. Aa yanlış ki, neyse bunu da atayım.
Ya.
Biraz sen sarsıl.
Aa,
<gasps> İki sene sarsılmadı. Aa.
tutturamadı. Sen tut, hep böyle tutturamıyor musun?
Oy. Oh şöyle bir kokladım geçtim. Vurma ona, gelsin.
Gördüm, side, backside, backside, backside daha. Yoru. Gördüm.
Sol sağ.
Yoru backside.
Sağ sol. Attım.
Gelmedi. Ya ananı bacını.
Peki soldaki X.
Arkadaşlar oyunu siliyorum ben. Söylemiş miydim? Ha, Sky.
Evet.
Önüme niye geçiyor? Sky! Onun suçu değil aslında. Mid'deydi o en son. Arkadaşlar oyunu sildiğimi kaç kere daha söyleyeyim ben size. Tamam silmiyorum, vazgeçtim, vurdum.
Koş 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 koş.
Ya şerefimi çal. Arkadaşlar bu arada şey diyeceğim. Ha şey diyecektim. Eğer kabul et... Eğer Kerem arkadaşımız da kabul ederse tabii ki de bir şey diyeceğim. Tabii ki de benim iyiliğim için değil bu arada, seyirci zevki için bak bu söylediğim şey. Yani benim kesinlikle benim canım çektiği için değil, seyirci zevki için. Kabul şey 25 abone olursak bu videodan sonra ya da 30 şey senin hesabına girip Champions setiyle oynayabilir miyim?
Neyse veririm, ne olacak?
Ha, verecekmiş arkadaşlar. Şu anda 21 abonemiz var. Hadi 6 abone gelsin, 27 yapalım.
Lan ne 21'i?
30 yap.
10 değil miydin sen?
Bro o devirler geçti, o yollar geçti. Gay panik.
Ben bir dakika. Hayır, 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 hayır.
Ben o 27 abone istiyorum. Bak flash atıyorum, pikliyoruz, tamam mı? 3 2 1 attım.
Nerede?
Harbi yoklar bunlar. Zor.
Bir yanlışlık var hocam.
Kardeşim NPC'ler hata verdi.
Üste ben bakıyorum. Üste bende.
Simülasyon hatası. Aşağı kurdun değil mi? Ananı bacını kanka yaralamış. Babaannenin kilodunu diken fırmayı sik. <laughs> Ya oğlum. Valorant'ın evet işte. Arkadaşlar Valorant'ın gerçek yüzleri. Ya abi ben oyunu siliyorum demiş miydim?
Arkan.
Onu biliyor musun kanka, niye abone olmuyorsunuz? Niye yorum atmıyorsunuz?
Biliyorum kanka.
Nasıl bir... Ya bak bu Raze'in bombası bana fake attı ama. Ben de merak etmeyin.
Spike taşıyıcımız öldü.
Merak etmeyin, ben de o. Vante bize. <laughs> Orayı işte göreceksin.
Orada, orada, orada. Pik atma. Oh.
One tap magic. Asici lastici var mı?
Kanka.
Yalarım.
Jet konuşan istersene.
Bak bende ne var? İstersin değil mi?
Ne?
Ne istiyorsun?
Bak be. Al al bak.
İste alayım kanka.
Ya! Bir dakika. Beyler bu arada Reyna nasıl oynanır? Nasıl oynanmalı? Nasıl saplanmalı? Nasıl ağ tutulur? Birazdan onu öğreneceksiniz. Oha ama! Oyunu siliyorum. Oyunu siliyorum beyler. Ben bir körüm ben. Bakın beyler ben arada iyi oynuyorum, arada kötü oynuyorum. Arada normal oynuyorum. Değişiyor yani benim oynayış tarzım. Tüpe gel amcuk. Aptal jet. Spectre var.
OP aldı tüpe gel diyor.
Hadi lan iki kişi tüpe gelelim. Gel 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 tüp.
Ver, herkes tüp, herkes tüp, herkes tüp, herkes tüp hadi.
Bir anda sok. Yani beş kişi tüp. Neon'u çağırma yine yazdı. Ve Neon geldi.
Bak kaçıyor, bak nasıl kaçıyor, bak nasıl kaçıyor. Arkanızdan gel. Çaldım. Nereye kaçıyorsun lan? Neyse beyler ben hesabımı kaybettim. <laughs> Yani yine bu konuya dönelim de.
Allah Allah.
Dur prim olsun. 10.000 be, <laughs> ben 1000 TL'lik hesabım, 1000 TL'lik hesabıma sadece 200 TL yatırmıştım. <laughs> 1000 TL'lik hesabıma sadece 200 TL yatırdım evet. YouTube'da bu arada 100.000 abonem var. Bana salın, ben YouTuber olduğum için benim öldürmem.
Roblox Baba Pro Rimba 31.
Oğlum ben sen miyim o flash yiyeceğim gözünü yaladım. Ama Spike'ı base'de mi bırakıyorlar acaba? Onun gözünü satayım korktum.
Onu öldürmeye gidiyordum biliyor musun? Görürsün diye söylemeyeyim dedim.
Salsak mı lan turu?
Arkadaşlar.
Video bu kadardı. Yani o hesabımın gittiğini söylemek istedim size.
Evet.
Ve yine lanet olası bu Elo'ya geldim. Gözükmüyor burada. Şöyle yapayım size. Rekabetçi geçsene.
Dur.
Ha. Yine bu lanet olası Elo'ya geldim.
Ha elmasım. Elmasım kudurza, elmasım ağza.
Bu arada arkadaşlar kariyerim yine iyi bakın. <laughs> MVP, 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 win, win, win. Yine ben Diam'a çıkacağım galiba. Diamond'a. İnşallah. Sizlere de destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere hadi.
Bay bay.
Kapat. Kapat.